Bu kitabı çıkarmamdaki en büyük sebep insanların dikkatini çekmek, bir farkındalık yaratmak. Bir de tabii biz biliyoruz ki korunma yollarına eskiden sosyal mesafe, hijyen ve maske kullanımıydı. Buna sonra aşı eklendi ve dörtlü bir grup oldu. Ben bu kitapta bunları açaraktan farklı versiyonlarını, farklı senaryoları bir araya getirerekten hijyen, sosyal mesafe, maske kullanımı ve tabii ki aşı kullanımının önemini yüz farklı yolla insanlara sunmaya amaçladım, halkımıza, topluma. Tabii sadece bu Türkiye açısından değil, uluslararası özellikle bir takım veriler de içeriyor. Dolayısıyla benim buradaki amacım insanları korumak ama bilinçli korumak. Çünkü çok farklı yanlış bilgi var. Yanlış tedavi korunma önlemleri var. Bir gördük bunu sosyal medya aracılığıyla da bazı gelişmemiş ülkelerde uygulamalar sonrasında nasıl rahatsızlandıklarını, hatta hayatlarını kaybettiklerini korunma önlemleri ya da tedavi önlemleri başlığı altında uyguladıkları metotla. Tabii bir de burada çok basit ve sade dille gerçekleştirildi bu kitap. Asıl ağırlık kitapta korunma yolları. Ama bir yandan da tabii etken hakkında da biraz bilgi vermek istedim. Çok basit, halkın anlayacağı dilde, özellikle virüsün yapısı, korunmakta laboratuvarın önemi, laboratuvar testlerinin önemi, hangi testleri yaptırmalıyız, hangi testi nerede yaptırmalıyız, aşılardan bahsettim. Tabii bunlar çok sade ve basit dille ele alındı. Dolayısıyla bunu, bu kitabı okuyan kişi en azından kimseye sormadan, internete başvurmadan konu hakkında bilgi alabilecek. Bir de çok komplike bir kitap değil aslında. Yapısal açıdan baktığımızda küçük, sade e, anlatımı ve resimlerle de süslendi. Dolayısıyla yani farkındalık, bilinç yaratmak adına resimlerin de çok katkı sağlayacağını düşünüyorum açıkçası. Amacım aslında farkındalık yaratmaktı özellikle olarak.